Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun inşallah. Bugün Kur'an-ı Kerim yolculuğumuzun 58. durağı olan Mücadele Suresindeyiz. Mücadele ne demek, ne anlama geliyor? Mücadele Suresi hangi konulardan bahsediyor? Bunları tefsir, meal ve ilgili hadisler ışığında inşallah birazcık daha yakından tanıyıp öğrenmeye çalışacağız. Hadi gelin hep beraber tanışalım onunla. Sure ismini ilk ayetinde geçen ve tartışmak, çekişmek gibi anlamlara gelen mücadele kelimesinden almıştır. Surenin bir diğer adı ise ilk ayetin içeriğinden dolayı tartışan kadın anlamı verilen mücadiledir. Surenin ismine de konu olan ilk ayette Rabbimiz, kocası hakkında seninle tartışan ve Allah'a yakınan kadının sözünü Allah işitmiştir. Çünkü Allah her şeyi görmekte ve işitmektedir buyurulmuştur. Tefsir metinlerindeki rivayetler ışığında ayetin konusu incelendiğinde burada cahiliye döneminde eşlerin tekrar birleşmelerine imkan vermeyecek bir şekilde boşanma türü olarak kabul edilen zihar uygulamasına işaret edilmiştir. Zihar kelimesi Arapçada sırt anlamına gelir. Cahiliye dönemindeki anlamına bakıldığında ise bir erkeğin karısından kesin olarak ayrılmak istediğinde ona sen bana anamın sırtı gibisin diyerek karısını artık kendisine haram saydığını dile getirmiş olurdu. Bu bilgiler sonrasında ayete konu olan olayda Ensardan Evs bin Samit isimli adam bir sebeple eşi Havle bin Salebe'yi kızarak zihar yapmıştı. Ancak bir süre sonra bunu yaptığına pişman oldu. Karısının ise bu durumdan dolayı artık evliliklerinin bittiğini dile getirmesi üzerine Müslümanların karşılaştığı bu ilk zihar uygulaması hakkında Peygamber Efendimiz'e başvurulmuştu. Kadının Efendimiz'e gelerek olanları anlatması akabinde Peygamberimiz kendisine bu konuyla ilgili herhangi bir ilahi hükmün olmadığını ve eskiden beri süregelen adetten başka bir çözüm getiremeyeceğini beyan etmesi üzerine küçük çocuklarının olduğunu ve kocası olmadan onlara bakmasının zorluğunu Allah'a yalvararak arz eden kadının bu duasının sonrasında surenin ilk ayetleri nazil olmuş ve konu çözüme kavuşturulmuştu. Buna göre kadının kocasını yanına çağıran Efendimiz ayetler kapsamında kendisinden kefaret olarak bir köle azat etmesini istemiş, buna gücü yetmiyorsa 2 ay peş peşe oruç tutmasını bildirmiş, buna da gücü yetmiyorsa 60 fakiri doyurması gerektiğini açıklamıştı. Surede Resul'e itaat etmenin önemine de vurgu yapılmış olup Allah ve Resulüne karşı gelenler daha öncekilerin aşağılandıkları gibi aşağılanacaklar buyurulmuştur. Allah'ın her şeyi işittiğini ve gördüğünü veciz ifadelerle belirtildiği kısımlarda Rabbimiz, Allah göklerde ve yerde olanları hep bilmektedir. Gizli gizli konuşan 3 kişi yoktur ki dördüncüleri Allah olmasın buyurarak ilahi kudretin yüceliği hatırlatılmıştır. Devam eden bölümlerde müminlere ve içindekilere seslenilerek ey iman edenler! Aranızda gizli konuştuğunuzda günah işleme, düşmanlık etme ve peygambere karşı gelme hususunda fısıldaşmayınız buyurulmuştur. Gizli konuşmaktan men edildikleri halde yine aynı şeyi yapmaya devam etmekten dolayı Allah'ın kendilerine uyardığı kimselerin Efendimizin huzuruna geldiklerinde Peygamberimizi Allah'ın selamladığı gibi selamlamadıkları bildirilmiştir. Bu ayet özelinde tefsir metinleri incelendiğinde davranışlarının yerildiği bu kimselerin Yahudi oldukları ve Efendimizin huzuruna geldiklerinde onu Esselamu aleyk yani esenlik senin üzerime olsun diyerek selamlamak yerine Bir telaffuz oyunu yaparak Esselamu aleyk yani ölüm, sıkıntı senin üzerine olsun diyerek selamladıkları belirtilmiştir. Hadis kaynaklarındaki bilgilerde Hz. Ayşe'nin bu durumu fark etmesi üzerine Yahudilere çıkıştığı ve sert şekilde karşılık verdiği aktarılmıştır. Durum üzerine Efendimiz Hz. Ayşe'yi sakinleştirerek benim de onlara ve aleyküm yani dediğiniz kendi üzerinize olsun dediğimi işitmedin mi diye karşılık verdiği beyan edilmiştir. Mücadele Suresinin 12. ayetinde Rabbimiz, ey iman edenler! Peygamber ile özel görüşme yapmak istediğiniz zaman bu görüşmeden önce bir sadaka verin buyurmuştur. Ayet ile ilgili olarak kaynaklar incelendiğinde bazı kimselerin Efendimiz'den başka kimselerin faydalanmasını engelleyecek ölçüde özel görüşmelerini çok uzun tuttukları belirtilmiştir. Getirilen bu düzenleme ile birlikte hem Peygamber Efendimiz'in bu kutlu görevini daha verimli ve hakkıyla yerine getirebilmesine katkıda bulunmuş oldu, hem de yardıma muhtaç olan kimselere yeni bir yardım vesilesi açıldı. Düzenleme sonrasında ise Peygamber Efendimiz'i meşgul eden gereksiz görüşmelerin azaldığı belirtilmiştir. Surede Allah'a ve peygamberlerine düşmanca davrananların en büyük zillette olan kimselerden olacaklarının açıklandığı ayetlerde Rabbimiz, elbette ben ve elçilerim üstün geleceğiz diye yazıldığı bildirilerek müminlerin yalnızca Allah'a dayanıp güvenmeleri gerektiği bildirilmiştir. Surenin son kısımlarında ise Rabbimiz razı olduğu kimseleri tanımlayarak Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir topluluğun babaları, oğulları, kardeşleri veyahut diğer akrabaları olsa bile Allah'a ve peygambere düşmanlık eden kimselere sevgiyle bağlandıklarını göremezsin. Allah böyle kimselerden razı olmuştur. O kimseler de Allah'tan razı olmuşlardır buyurmuştur.
Benim için Mücadele Suresinde en dikkat çekici ve en can alıcı ayet surenin 7. ayetiydi arkadaşlar. Sizin için de bu surede sizi en çok etkileyen ayet hangisi ise siz de yorumlarda paylaşabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun.